Aşağıdakilerden hangisi ilahi bakış açısıyla yazılmıştır? A, B ve C şıklarına baktığımız zaman bunların hepsi gözlemci bakış açısıyla yazılmıştır. Kahramanın aklından geçenler e, ifade edilmemiştir. Gönlünden ve aklından geçenler burada dile getirilmemiştir. Dolayısıyla A, B ve C şıklarında gözlemci bakış açısı vardır. D şıkkında ise birinci kişili anlatım vardır. Yani kahraman bakış açısıyla yazılmıştır. Çünkü burada işte beceremiyordum e, gibi, işte kaldım gibi sözcüklere yer verilmiş. Yani birinci kişili bir anlatım mevcut. Dolayısıyla kahraman bakış açısı mevcuttur. E seçeneğinde ise e, ne vardır? Hem gözlemci bakış açısı vardır hem de hem de kahramanın aklından geçenler ifade edilmiştir. Mesela ne diyor? Her aşık gibi onun da yüreğinde sonsuz bir kendinden geçiş, bir coşku, bir kaynaşma yeteneği vardı. Bunu biz bilemeyiz. Yani onun olup, gönlünde onun olup olmadığını bilemeyiz. Ama burada o ifade edilmiş. Dolayısıyla E şıkkında ilahi bakış açısı, tanrısal ya da hakim bakış açısı olarak da geçen bir bakış açısıyla yazılmıştır. Bu yüzden E seçeneği e, ilahi bakış açısıyla yazılmıştır. Doğru cevap E şıkkıdır. Aşağıdaki metinlerin hangisinde bu parçada açıklanan anlatım tekniği kullanılmıştır? Bu parçada bilinç akışı tekniğinden bahsedilmiştir. Bilinç akışı tekniğinden hem iç monolog tekniğinin hem de işin içerisinde psikolojiyle e, ve bilinçaltıyla alakalı şeylerden bahsedilmesinden bahsediliyor. E, A şıkkında buna dair bir bilgi mevcuttur. Çünkü burada e, ne yapılmıştır? E, psikoloji ve bilinçaltına yönelik bir bilgiden bahsediliyor. Diğerlerinde bu tarz şeyler olmamıştır. Bu yüzden A şıkkı bilinçaltı akışıyla, bilinç e, akışı tekniği kullanılarak oluşturulmuştur. Doğru cevap A seçeneğidir.